Merhaba sevgili dostlar. Şimdi size çok ilginç, belki hiç görmediğiniz bir şey tanıtacağım. Bilen, gören varsa da çok az kişi biliyordur diye zannediyorum. Bu gördüğünüz bir keçi postu. Şöyle ağaca asıp kurutulmuş şu an. Şöyle gösterelim. Tuzlanıyor arkadaşlar. Tuz olmazsa bozuluyor çünkü. İçinde böyle gösterelim. Daha sonra bu küllü suya yatırılıyor bir gün boyunca. Ve tüyleri tamamen temizleniyor. Alt kısmına yine keçi postundan yama yapılıyor. Ve bu gördüğünüz boğaz kısmından içine taze çökelek dolduruluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, postumuzun temizledikten sonra son hali bu. Bakın bu keçinin kol kısımları, ön ayakları, alt ayakları kesiliyor ve yama yapılıyor. Boğaz kısmından, yani şuradan çökelek içine dolduruyoruz. Bakın içi dolu zaten. Gördüğünüz gibi. Bu yaklaşık 3 ay kadar, 3 ay dedim. 3 ay değil arkadaşlar. 3 aşamadan geçiyor. İçindeki çökeleği 3 kere boşaltıp yoğurtla karıştırıyoruz. Daha sonra bekletiyoruz. Suyu süzülüp şu şekil alıyor postun dış yüzeyi. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra onu bidonlara basıyoruz ve buzdolabına koyuyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok sağlıklı, çok güzel bir çökelek elde ediyoruz. %100 doğaldır, organiktir. Onu da belirtelim. Kesinlikle hiçbir katkı maddesi yoktur arkadaşlar. Biliyorsunuz keçi postları eskiden bu yana kullanılan peynir toplama saklama yöntemidir. Buzdolabı görevi görüyor. Şu an hava sıcaklığı 35 derecenin üstü arkadaşlar, 40'a yakın ama içinde bozulmuyor kesinlikle. Dediğim gibi 3 kere karıştırıyoruz. Suyunu çektikten sonra bidonlara basıp bir sene boyunca hiçbir şekilde bidondaki çökelek de bozulmuyor. Tüketiyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim.